Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sözcük Türleri Soru Çözümü 2 videosuyla karşınızdayım. Bu sözcük türleri karma soru çözümünün ikinci ve sonuncu videosu olacak. Sonrasında artık yarın itibariyle cümlenin ögelerine geçeceğiz. Ögelere geçelim. Onun uygulamalarını atalım. Yani hakkını verelim ögelerinde, çok çok önemli bir konu. Sonra yine karma soru çözümleri devam eder, karşınıza gelir inşallah. O zaman haydi başlayalım ilk soruyla. Ne diyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı belirteçle sağlanmıştır? Bakın, zarf demek istiyor belirteç, eyvallah. Soru zarfı vardır yoktur değil. Soru anlamını soru zarfı sağlasın diyor. Bakalım A seçeneğine ne diyor? O cihazın nasıl çalıştığını daha önce gördün mü? Şimdi buradaki mımi soru edatıdır. Bu cümlede soru anlamı soru edatıyla sağlanmış. Fakat cümlede nasıl çalıştığını, şöyle çalıştığını, böyle çalıştığını. Soru zarfı var mı? Var. Ama soru anlamı soru zarfıyla sağlanmamış. Bu soru işaretini gerektiren şey buradaki mımidir. Doğal olarak Adana'yı eledim. Bursa. Onların gelmesini daha ne kadar bekleyeceğiz? Şu kadar bekleyeceğiz, bu kadar bekleyeceğiz. Tamamdır. Doğru cevabımız kesinlikle Bursa'dır. Ceyhan, dükkanlar kapandıktan sonra nereye gideceksiniz? Nereye soru zamiri. Bu toplantıya kaç kişinin katılmasını bekliyorsunuz? 3 kişi, 5 kişi soru sıfatı. Bugünkü yarışmada bizim sporcumuz kaçıncı oldu? 3. 5. Yani hocam tabii ki kesinlikle zamir olarak kullanılmış değil mi? Kaçıncı ifadesi 3. 5. gibi cevabı isim olan bir ifadedir. Soru zamiridir doğal olarak. Bursa bizim doğru cevabımız. Geldik ikinci soruya. Bir de bir yaptığınızı düşünüyoruz. Soru 2'deyiz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Şimdi tek tek gidelim. Sıfat tamlaması mesela. Başımda altın tacım aman diyor. Altın taç. Net bir sıfat tamlaması. B seçeneği ne demiş? İsmin bulunma hali. Başımda derken bulunma hali. Bağlaç var mı? Bakalım. Aman aman hem susuzum hem açım. Hem hem bağlacı var. Bağlaç tabii ki var. Görmek sıkıntılı olabilir. Bu bağlaçlara çok hazır değiliz çünkü. Ünlem var mı? Evet, amanlar var. Nihayetinde bir türküden alıntı yapılmış. Yani ünlem kullanılması çok da şart değil. Aman aman sürekli tekrar edilmiş ünlemler var. Soru zarfı yok hocam değil mi? Soru cümlesi var mı hatta? Daha doğrusu soru sözcüğü o bile yok. Doğru cevap Edirne olacak. Evet hocam, derin bir nefes aldık. Kendimize geldik. Geldik üçüncü soruya. Ne diyor? Bu parçada kaç adet adıl kullanılmıştır? Adıl dediğimiz şey hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Zamir. Kaç tane zamir var diyor. <coughs> Haydi başlayalım. Sana dediklerimi bir bir not edersen ileride işine yaradığını göreceksin diyor. Sana dediklerimi derken burada bir tane kişi zamiri var. Devam. İnsanlar genelde akıllarında kaldıklarını düşünerek not etmezler. Ama ötekini işaret zamiri, bu da bariz. Not ettiğin zaman neler olabildiğini gördün diyor. Neler ifadesi de soru zamiridir. Bunun dışında hocam ek halindekileri sayar mıyız? Hayır. Ek halindeki zamirler kendi başına bir ekin karşılığı olduğundan, mesela ilgi zamiri ilgi eki ya da iyelik zamiri iyelik eki olduğundan ek bulmuş olursunuz zamirden ziyade. Doğal olarak adı sorulursa kaç adet vesaire diye ne yapacaksınız? Genelde biliyorsunuz soru bankalarının vazgeçilmez sorusudur bu. En azından konunun pekişmesi adına sadece kelime halindeki zamirleri saymanız yeterlidir. Burada da 3 adet var. Doğru cevap kesinlikle Adana olacak.
Geldik bir diğer soruya. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralanmıştır diyor. Tür diyor, yani isim, sıfat, zamir bakacağız. Ne diyor? Önemli ifadesinin altı çizilmiş önemli şey. Net bir sıfat. Sıfatla başlayan iki seçeneğimiz var. Ceyhan ve Edirne. Devam ediyorum. Kendini. Kendini ifadesi zamirdir. Sıfattan sonra zamir gelecek. Tabii ki doğru cevap Ceyhan oldu. Aldığı şeyler derken dık dik de arkadaşlar eylemsidir. Haberiniz olsun. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan'dır. Bu tarz sorularda çok da metne ihtiyaç duymayız. Ama yine de çok arada kalırsak. Yani okuyorsun okuyorsun, sıfat mı zarf mı bir türlü anlayamıyorsun. Belki cümleye şöyle bir göz atmak fayda sağlayabilir. Peki bir sonraki sorudayız hocam. Haydi şu sayfa değişsin. Soru da şöyle dönsün. Heh, süper, bize bir sürpriz yapmasın, tersten çözmeyelim, o kadar da değil. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili sözcük ötekilerden farklı türdedir? Hemen bakalım. A seçeneğinde altı çizili ifade tümü. Tümü ifadesi arkadaşlar çok net bir zamirdir değil mi? Aman dikkat. Zamir, tamam. Buraya zamir olarak yazdım. Alarmı da hemen durdurdum. Evet, Bursa'dayım. Büyük bir çaba. Büyüğün altı çizilmiş. Sıfat, buna S yazdım. Konudaki fikirlerini diyor. Bakın onun bu konudaki fikirlerini. Hangi fikirlerini? Bu konudaki. İşaret sıfatı değil mi? Çok net. Bu da sıfat. Cevap belli oldu. Denizli'de bu sefer diyor. Bu da çok net sıfat. Edirne'de boş zamanım diyor. Bu da çok net sıfat. Doğru cevap kesinlikle Adana olacak. Peki. Geldik bir diğer soruya hocam. Gelin diğer sorunun da hakkını bir verelim. Ne diyor? Adıllar, zamirler ismin hal eklerini ve çoğul eklerini alabilirler diyor. Çoğul ekini diyelim, larler. Aşağıdakilerin hangisinde diyor hem hal eki hem de çoğul eki almış adıl kullanılmıştır. Bakalım A seçeneğine bakıyoruz. Anlattıklarına bakılırsa kimse onu sevmemiş. Yani burada zamir var tabii kimse ama ne hal eki almış ne çokluk eki. Bursa bu 2 yıl boyunca bu kocaman evde tek başına yaşamış diyor, kalmış diyor. Bu zamir, daha birçok zamir bulunabilir ama burada yine hal eki ve çokluk eki almış bir zamir yok. Gelen adam kimi görmek istediğini söyledi mi? Geçtim. Kimi ifadesi zamir ama yine aynı ekler yok, söylenen ekler yok. Bu konu ile ilgili bunlardan başka test çözmeyin diyor. Bunlardan derken larler çokluktan den ayrılma. Bunlardan sözcüğü zaten bir zamirdir. İşaret zamiridir, bir adıldır. Doğru cevap kesinlikle Denizli'dir. Edirne'de de başka bir şey göremiyoruz. Onun sözcüğü zamir ama herkes sözcüğü Edirne'de zamir ama ne hal eki almıştır ne de çoğul eki. Yani ben böyle bir soru sorulabileceğini tahmin ediyorum arkadaşlar sınavda. Lütfen buna hazır olun. Nasıl bir soru hocam? Yani sözcük türlerinden bir tane başlık seçiyor arkadaşlar adamlar. Sıfat mesela. Sıfatların işte çekim eki alıp almaması durumu. Çekim ekine falan gönderme yapıyor. Yani tek taşla hocam hem sözcük türlerinden hem de eklerden soru gelmiş oluyor. Tek taşla iki kuş vurmuş oluyor. Yine bunu yapabilirler. Ben de bu soruda bunu yapmaya çalıştım arkadaşlar. Bakın zamiri soruyorum. Zamiri bulmak yetmiyor. Haleklerini bilmeniz, hatta çokluk ekini. Çokluk eki tamam. Larler basit bir ifade gerçi ama çokluk ekini hatırlarsınız ama çokluk yerine başka bir eklediğini düşünün değil mi? Ne bileyim tamlayan tamlanan vesaireleri kattığını düşünün. O yüzden tehlikeli olabilir. Bugün sayfalar bize sürpriz yapıyorlar.
Böyle ters çevirmem gerekiyor sürekli. Evet, geldik bir diğer sayfaya, bir diğer soruya. Ne diyor? Yukarıdaki numaralı cümlelerde ortak sözcüğü kaç farklı türde kullanılmıştır? İşte bu soruya ihtiyacımız var. İşte bunu bilmek lazım. Bu soruyu yapabilmelisiniz arkadaşlar. Gelin bu soru bu testin şeyi olsun, ölçütü olsun. Bu bizim için bir ölçüt. Bakalım kaç kişi yapacak bunu. Şirketteki ortağımın da bu konuda fikirlerini almam gerekir diyor. Benim ortağım. Ortağım burada isim olarak kullanılmış arkadaşlar. Tamam, çok net isim. Ne bir şeyi nitelemiş sıfat olmuş, ne fiilin öncesinde zarf olmuş, ne bir şeyin yerini tutmuş. Bildiğin ortak bu isim bu yani, net. 2 numara ortak sınavlar. Bakın nasıl sınavlar? Ortak sınavlar. 2 numaradaki ortak çok bariz sıfat. Ne demişti bize? Kaç farklı türde, bakın dikkat. 3 numaradayız. Ortak anlattılar ve dinleyenleri tam anlamıyla büyülediler. Nasıl anlattılar? Ortak anlattılar. Yani birlikte anlattılar, beraber anlattılar. Eylemin öncesinde eylemle çok alakalı değil mi? Eylemin durumunu belirtmiş, zarfın ta kendisi. Daha ilk 3 cümlede hocam 3 farklı türde kullanıldığını hepiniz çok rahat fark ettiniz. 4 numaraya bakalım. Ortak saat uygulaması. Nasıl saat? Ortak saat. Bu net bir sıfat arkadaşlar. Hiç tartışmasız. Devam ediyorum 5 numara. Ortağa ihtiyaç duyduğu an ben burada hazır olacağım. Ortağa derken bakın dikkat. Yönelme hal eki almış. Yönelme hal eki diyorum bakın. Hal eki. Hal ekleri sadece isme gelirler. Doğal olarak burası ortağı ifadesi yine bir isimdir. Doğal olarak isim, sıfat ve zarf. Yani 3 farklı türde kullanılmış. Diğer sıfat ve isim zaten sayıldığı için farklı türde dediği için 3'e gittim. Var mı soru işareti? Bence olmamalı. Bence olmamalı. Güzel gidiyoruz. Bakın isim, sıfat, zamir, zarf, eylem her şeye bakıyoruz. Tamam, güzel bir soru çözümü oluyor. Aşağıdaki dizelerden hangisinde belirteç yeni bir zarf göndermesi yapılmış? Ne diyor? Adlaşmış sıfatı nitelemiştir. Bismillah. Önce bir adlaşmış sıfatı bulalım da sonra buluruz biz belirteci. Dikkat. Okuldaki tavırları arkadaşlarının olduğu gibi yönetimin de gözünden kaçmadı. Burada bir şey göremiyoruz. Yani çok böyle bariz ve adlaşmış sıfat öncesinde bir zarf falan yok. Bursa ısrarla yanında kalan ne yapacaklarını bildiğini ifade etti. Ha bak. Israrla yanında kalan, yani yanında kalan kişi doğal olarak yanında kalan ifadesi bir adlaşmış sıfattır. Hatta burada kalandan anen net bir adlaşmış sıfat. Nasıl yanında kalan hocam? Israrla yanında kalmak eyleminin ısrarla yapıldığını, nasıl yapıldığını bize söylüyor. Doğal olarak Bursa adlaşmış sıfatın zarfla ne yapıldığı, nitelendiği, belirtildiği durumu ifade eder. Doğru cevap kesinlikle Bursa'dır. Bakın sorular biraz çetrefilli. Mesela bu soruyu anlamak da önemlidir. Adlaşmış sıfat ne hocam? Belirteç derken nasıl yani, nasıl niteleyecek falan değil mi? Sınavda bu tarz kavramlar kafa karıştırabiliyor. Hazır olmanızda fayda var. Zaten bu soru çözümlerini onun için yapıyoruz. Ceyhan'da bir okuyayım. Bilgisayara merakı olan, bilgisayar olan merakı onu bilgisayar mühendisi yapmaya yetti. Geçtim. Açıklamaya göre havanın biraz daha bu şekilde gideceği belirtildi. Ben kafama göre tamamlıyorum bu arada cümleleri. Çalışmalarının sonunda dinlenmek için kısa aralar veriyordu, iyi yapıyordu. Evet, şimdi Güzel. Soru çözümü çok fayda sağladı diye düşünüyorum. Güzel gittik, güzel şeyler yaptık. Galiba biz 8 soru mu çözdük? 2, 4, 6, 8 soru. Evet, tam 8 soru çözmüşüz arkadaşlar. Birçok konuya değinen bir 8 soru bu. 10 soru, 20 soru gibi oldu. Yani 6-8 arasında saygı duyacağım. 6'dan aşağı doğru yapanlara çok da saygı duymayacağız. Onları hemen konu anlatımlarına yönlendireceğiz. Çünkü ondan sonra saygıyı hak edecekler. Peki o zaman çok uzattım, üzerinize geldim. Ne yapacağız hocam şimdi onu bize söyleyin. Yarın inşallah bir aksilik olmazsa cümlenin ögeleri konu anlatımı gelecek. Yine arkadaşlar bütün örneklerin farklı olduğu, anlatımın tamamen farklı olduğu bir öge konusuyla karşınızda olacağım. Her sene biliyorsunuz konuları baştan yazıyorum. Sıfırdan farklı farklı, tamamen farklı örneklerle, en ufak bir kelime benzerliği dahi olmayan örneklerle. Doğal olarak yarın yine baştan sona değişmiş farklı örneklerle dolu cümlenin ögeleri konu anlatımını izleyeceksiniz inşallah. Tek parçada vermeyi düşünüyorum. Böyle bir 25-30 dakika sürebilir. Yarından sonra da inşallah bakalım cumartesi falan gibi bir uygulamasını atarım. İki tane uygulamayı aynı gün atayım diyorum. Sonra pazara doğru şöyle güzel bir rehberlik atayım diyorum. Aklımda bu tarz projeler var. Bir devam etsin bakalım. Daha önce bahsettiğim proje bitmek üzere arkadaşlar. Çok büyük projeden bahsediyorum. Müthiş bir sürpriz olacak size. Bakalım neler olacak. Yakın zamanda, ne zaman yakın zamanda? Yani bir 2-3 günü var. Bende işi bitmesine 2-3 günü var. 2-3 günde bir yerlerde iş bitse. Yani biraz daha zamanımız var gibi ama inşallah Kasım ayının böyle ikinci haftası falan en kötü bu sürprizi sizlere duyurmuş olacağım. Büyük bir sürpriz olacak. Acayip yol aldıracak şeyler var. Bakalım hocam, biz de heyecanlandık şimdi söyledikçe. Görüşmek üzere o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.